Etmem.
Alya ikimiz de kadınız. Tabii ki anlıyorum. Sen abime karşı bir şeyler hissediyorsun ama.
Torunum artık o kadına değil, bize, Albora ailesine ait. Bu konaktan ayrılamaz. Müsaade
Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? İlk olarak, dizinin sona ermesini istemeyenler kanala üye olmayı atlamasın. Alya ve Cihan, konağın merdivenlerinde oturup birbirlerine daha çok yaklaşacaklar. Bunu gören Sadakat Hanım, sinirden adeta çıldıracak. Şahin'in sürekli kardeşini desteklemesi hepimizin yüzünü güldürüyor. Cihan ile Alya'nın huzur bulmasını isteyenler, videoyu beğenip kanala üye olmayı es geçmesin. Mine, Uğur Doktor'a karşı derin bir nefret duyuyor ve Cihan'ı bırakmamaya ant içiyor. Kaya ise sevgisini artık içinde saklamaya hazırlanıyor. Kaya'nın mutluluğunu arzulayanlar aramızdaysa, videoyu beğenerek kendilerini belli etsinler. Videomuzu sevdiyseniz, kanalımıza üye olup beğenmeyi ihmal etmeyin.